حبيبي يا حبيبي بحبك.
Merhaba, hoş geldiniz sergiye. Ee, öncelikle biraz e, bir iki cümleyle biraz sanat nedir, sanatçı nedir onu biraz e, ifade edeyim sizlere. E, sanat evrensel bir olgudur. Zaten hayatın kendisi sanattır. Biz de bunun e, içinde yer alıyoruz. E, topluma e, biraz e, amacımız mesaj vermek, güzellikleri paylaşmaktır. E, sanatçı yaşadığı olayları, e, etrafında yaşanan olayları, dünya görüşünü sentezleyerek e, inceler, e, araştırır. Bunları beyin süzgecinden geçirerek e, tuvaline yansıtır. E, özgün bir eser üretir. Bu özgün ürettiği eser tektir. Tek olması e, gerekir e, bir sanat eserinin. E, Balıkesir'den geldim. E, bu çalışmaları e, Antakya'daki e, izleyicilerle paylaşmak üzere. E, resimlerin ana konusu su damlasının okyanusa yolculuğu. E, biliyorsunuz bir damla hayat demektir, yaşamın özüdür. E, bir damla okyanusa aşıktır, bu aşkına ulaşabilmek için e, zaman zaman form değiştirir, akar, durur, e, şekilden şekile girir. E, bu bir yolculuktur, sonsuz bir yolculuk. Bu yolculuğun içerisine çalışkan, paylaşan, mini minnacık yaşam formunda alarak e, beraber devam ediyoruz. E, bu yolculuğun içerisinde bazen resmin içindeyim, bazen dışındayım. İzleyici bunu fark eder ya da fark etmeyebilir. Ama bir, bir bütün olarak bu yolculukta karınca ve su damlası e, okyanusa doğru yol, yol aldık. Sonsuza doğru e, bir hayat serüveninde devam ediyoruz.
Ya bu resme bakınca böyle içim açılıyor sanki, böyle bütün renkler karışmış ya. Çok can alıcı duruyor. Çok hoş duruyor ya. Ben çok beğendim bu resminizi. <laughs>
Teşekkür ederim.
E, bütün resimlerinizde damlalar var. Ya bunun bir anlamı mı var?
Tabii ki yaşamın özü, yaşamın ta kendisi damladır. Ee, susuz zaten yaşayamazsınız. Ee, bir damla e, nasıl e, bir devinim yaşar? Yani büyüye doğru, okyanusa doğru yolculuk yaparken değişir, gelişir, büyüşür, büyür. E, resmin ana konusu zaten bu. Yani bir damlanın yolculuğu. Bu yolculuk sırasında da e, kendisine eşlik etmek üzere bir minnacık yaşam formunu aldı. Beraber yolculuk yapıyor. Yani damla bizim hayatımızın özü zaten. Yaşamın ta kendisi. E, bu resmi biraz farklı çalıştım. Burada e, merhamet duygusu biraz ön, ön, ön planda. E, merhamet ateşi her annenin yüreğinde yanar. Anneler Günü için yaptığım bir resim. Sergimiz altı Mayıs'ta açıldı. yirmi birine kadar devam edecektir. İzleyicileri bekliyoruz her zaman.
Seni görüyorum babacığım.